Evet arkadaşlar, bugünkü masalımız Küçük Kurbi Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanın içinde gürül gürül bir nehir akarmış. Bu nehirde türlü türlü balıklar yaşarmış. Bir gün nehre kısa kuyruklu, başı gövdesine göre kocaman bir hayvan gelmiş. Bu hayvan nehirdeki diğer hayvanların hiçbirine benzemiyormuş. Nehirdeki hayvanlar ona hayretle bakmışlar. Kısa kuyruklu, koca başlı hayvan bir balığın yanına yaklaşıp "Annemi kaybettim ve onu bulmaya çalışıyorum. Fakat hiç görmediğim için onun neye benzediğini bilmiyorum. Bana yardım eder misiniz?" demiş. Balık, "Bunda bilmeyecek bir şey yok ki" demiş. "Bütün hayvanlar anne ve babalarına benzerler." Sonra garip görünüşlü hayvanı iyice incelemiş. "Anladım, sen yılan balığının yavrususun" diye bağırmış. Yılan balıkları nehrin yukarı tarafında yaşıyorlar. Oraya hemen git ve anneni bulabilirsin demiş. Küçük tuhaf hayvan çok sevinmiş. Balığa teşekkür etmiş ve onun tarif ettiği yöne doğru gitmiş. Bir süre sonra bir salyangoza rastlamış. Salyangoz tuhaf görünüşlü hayvanı görünce hemen kabuğuna saklanmış ve seslenmiş. "Hey, sen de kimsin? Ne tuhaf görünüyorsun öyle" demiş. Küçük tuhaf hayvan kendinden emin şekilde "Sen beni nasıl tanıyamazsın" demiş. "Ben yavru bir yılan balığıyım." Salyangoz kabuğundan tamamen çıkmış ve <laughs> gülerek demiş ki "Yılan balığı mı? Hayır, ben çok yılan balığı gördüm. Sen onlara hiç benzemiyorsun. Sen olsa olsa kaplumbağa yavrusu olabilirsin" demiş. Küçük tuhaf hayvan üzgün bir şekilde salyangozun yanından ayrılmış. Bir taşın yanından geçerken canı sıkkın bir şekilde "Ah benim dertli başım, şimdi ben ne yapacağım" diye bağırmış. Taş aniden kıpırdamış ve yosunların arasından bir baş çıkmış. Uykulu bir sesle "Sen kimsin, neden bağırıyorsun? Bak beni uykumdan uyandırdın" demiş. Meğer taş zannettiği bir kaplumbağaymış. Küçük tuhaf hayvan, "Sizi uykunuzdan uyandırmak istememiştim" demiş. "Ben annemi arıyorum ama onu daha önce hiç görmedim. Balık bir yılan balığı yavrusu olduğumu, salyangoz ise kaplumbağa yavrusu olduğumu söyledi" diyerek dert yanmış.
Kaplumbağa, kaplumbağa mı? Ben bir kaplumbağayım ve benim yavrularım da tıpkı bana benziyor. Sen kesinlikle bir kaplumbağa değilsin demiş. Küçük tuhaf hayvan sevinerek, tamam o zaman balığın söylediği gibi bir yılan balığı yavrusuyum demiş. Bu sırada nehrin kıyı tarafından ağlamaklı bir ses duyulmuş. Vırrak, vırrak, vırrak. Küçük tuhaf hayvan sesi dikkatlice dinlemiş ve ne kadar güzel bir ses demiş. Kaplumbağa, bu bir kurbağa sesi diyerek esnemiş. Çok uzun zamandır onları buralarda görmemiştim. Duyuyor musun? Yavrusunu kaybetmiş, bu yüzden böyle bağırıyor demiş. Küçük tuhaf hayvan üzgün üzgün mırıldanmış. Benim annem niçin beni aramıyor diye hüzünlenmiş. Kaplumbağa, bu kadar üzülme demiş. Nehrin yukarı tarafına git ve anneni bul. Küçük tuhaf hayvan tekrar yola koyulmuş. Yüzerek nehrin ta yukarısına kadar gelmiş ve seslenmiş. Anne, anne, neredesin? Bu sırada birkaç tane yavru balık görmüş. Gülüp oynuyorlarmış. Küçük tuhaf hayvan onları gördüğüne çok sevinmiş. Hemen yanlarına yaklaşmış ve ben bir yılan balığı yavrusuyum. Annemi bulmak için nehrin aşağı tarafından geliyorum. Yılan balıklarını nerede bulabilirim diye sormuş. Yavru balıklar gülüşmüşler. Sen kendini yılan balığı yavrusu mu sanıyorsun? Bizler yılan balığı yavrusuyuz. Sen bize hiç benzemiyorsun ki. Sen kesinlikle yılan balığı yavrusu değilsin demişler. Küçük tuhaf hayvan o kadar üzülmüş ki hemen onların yanından ayrılmış. Kaplumbağanın yanına varana kadar hiç durmadan yüzmüş. Kaplumbağayı görünce, "Bayan kaplumbağa, ben yılan balığı yavrusu değilmişim. Şimdi ne yapacağım?" diye sormuş. Kaplumbağa, "Üzülme bu kadar" demiş. "Yaşlı, her şeyi bilen bilge bir yengeç tanıyorum. Belki o sana yardım edebilir. Haydi yanına gidelim" demiş. Birlikte yengecin yanına gitmişler. Kaplumbağa yengece, "Bu küçük dostum annesini kaybetmiş ve onu tanımıyor. Acaba sen ona yardım edebilir misin?" demiş. Yengeç küçük tuhaf hayvana yaklaşmış, ona dikkatlice bakmış ve şöyle demiş. "Üzülme küçük, sen bir kurbağa yavrususun.
Kaplumbağa şaşkın şaşkın, ama kurbağaya hiç benzemiyor ki. Ben çok kurbağa gördüm. Onların elleri ve ayakları var ve renkleri de yeşil demiş. Yengeç gülümsemiş. Kurbağa yavruları yumurtalarından çıktıkları zaman anne ve babalarına benzemezler. Onlar yavaş yavaş gelişirler diye açıklamış. Bu küçük kurbağanın birkaç gün sonra uzun kuyruğu düşecek ve onun yerine elleri ve ayakları oluşacak. Böylece genç bir kurbağa olacak demiş. Küçük tuhaf hayvan çok sevinmiş. O şimdi küçük bir kurbağa olduğunu biliyormuş. Sevinçle haykırmış. Şimdi anladım. Geçen gün duyduğum annemin sesiydi. Ne kadar güzel ve şefkatli bir sesti demiş. Yengeç, evet eminim annenin sesidir demiş. Haydi hemen yola çık ve anneni bul. Kim bilir seni kaybettiği için ne kadar üzülmüştür demiş. Küçük kurbağa kaplumbağaya ve yaşlı yengece teşekkür etmiş. Nehrin kıyısına doğru hızla yüzmüş. Çok geçmeden annesini bulmuş. Annesi, "Küçük kurbi sen nerelerdeydin?" diyerek ona sıkıca sarılmış. Küçük kurbinin annesine kavuştuğunu gören tüm hayvanlar da çok sevinmişler. Evet arkadaşlar, demek ki bu masalımızda ne öğrendik? Araştırmak çok önemli bir şey. Doğruyu bulmak için hiç bıkmadan, usanmadan araştırmamız lazım. Neyin yanlış, neyin doğru olduğunu yoksa bilemeyiz. Evet, bir sonraki masalımızda görüşmek üzere çocuklar.